NATO Deniz Güvenliği Mükemmeliyet Merkezi Komutanlığı tarafından online düzenlenen Uluslararası Karadeniz Deniz Güvenliği Sempozyumu'nun ikinci gününde bölgedeki enerji kaynakları konusundaki gelişmeler ile askeri faaliyetler ele alındı. Romanya Deniz Kuvvetleri'nden Albay Daniel Tanasescu, Karadeniz'de Rusya'nın giderek güçlendiğine işaret ederek dengeleyecek bir güce ihtiyaç bulunduğunu, bunun da NATO olduğunu savundu. Karadeniz'e kıyısı bulunan ülkeler arasındaki görüş ayrılıklarının bölge ülkeleri arasında ortak bir strateji geliştirilmesini engellendiğini belirten Tanasescu, Romanya olarak NATO'nun ve A B D'nin Karadeniz'de varlıklarını arttırması ve Ukrayna ile Gürcistan'ın desteklenmesi gerektiği görüşündeyiz dedi. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mehmet Efe Bresselioğlu da sunumunda Rusya'nın bütçe gelirlerinin bir bölü üçünü enerji ihracatından karşıladığına, Karadeniz'in de enerji geçiş yollarının tam ortasında bulunduğuna işaret etti. NATO'nun enerji güvenliği meselesine önem verdiğini, iki bin on yılında bu konuya ilişkin bir alt birim kurduğunu anlatan Bresselioğlu, enerji güvenliği kavramının enerji altyapısını, boru hatlarını, tankerleri de korumayı kapsadığını belirtti. Karadeniz'e kıyıdaş ülkelerden Türkiye, Romanya ve Bulgaristan'ın NATO üyesi, Ukrayna ve Gürcistan'ın da NATO partneri olduğunu anımsatan Bresselioğlu, Avrupa, A B D ve Rusya'nın çıkarlarının Karadeniz'de çatıştığını kaydetti. Bresselioğlu, Karadeniz'e geçişlerde kısıtlama getirilmesini aşmak için de Tuna Nehri ve Romanya üzerinden Karadeniz'e geçiş yapılabileceğini savundu. Mehmet Efe Bresselioğlu ayrıca Ukrayna'nın ve Gürcistan'ın rollerinin arttırılması, NATO'nun enerji altyapısının korunmasında görev alması, Rusya'nın enerji bağımlılığından kurtulmak için de karbon türevi yakıt kullanımından uzaklaşılması tavsiyelerinde bulundu. Ukraynalı Profesör Doktor Oleksandr Litvinenko, Rusya'nın Kırım'ı ilhakını ve Donbas bölgesini Ukrayna'dan koparmasını eleştirdi. Rusya Kırım'ı bırakmamak için her şeyi göze almıştır ifadesini kullandı. Litvinenko, Ukrayna'nın NATO ve Avrupa Birliği'ne alınması gerektiğini savundu. Sempozyumda Azerbaycanlı Profesör Doktor Cavit Valiyev de sunum yaptı. Valiyev, Azerbaycan'ın Karadeniz'de enerji güvenliği açısından kilit rol oynadığına dikkat çekti. Bakü'den başlayan Güney Gaz Koridoru'nun en önemli ayağı TANAP'ın tamamlandığının, bu ay sonunda Trans-Adriyatik boru hattına bağlanacağının, Avrupa'ya gaz akışının başlayacağının altını çizen Valiyev, Avrupa'nın doğal gaz kaynaklarını böylece çeşitlendirmiş olacağını kaydetti.
Valiyev, Azerbaycan'ın doğal gaz konusunu siyasi baskı aracı olarak kullanmadığını ve Azerbaycan gazının daha ucuz olduğunu söyledi. Profesör Doktor Valiyev, Azerbaycan'ın Karabağ'ı işgalden kurtarması sırasında Karadeniz ülkelerinden destek aldıklarını belirtti. Ve Türkiye, Gürcistan ve Moldova bizim yanımızda yer aldı dedi. Valiyev, Türkiye ile Azerbaycan arasında imzalanan iki bin on tarihi stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşmasını anımsattı. Sempozyumun soru cevap bölümünde ise emekli Koramiral Ali Deniz Kutluk, Karadeniz ülkelerinin deniz hukuku ihlallerine ilişkin sorunları kendilerinin çözmeye çalışması gerektiğini belirterek dışarıdan bir güç gelirse denge bozulur. Bu doğru bir adım olmaz dedi. Emekli Koramiral Can Erenoğlu da Karadeniz'in giderek artan militarizasyonundan kaygı duyduğunu belirtti. Bölgede diğer denizlerin aksine Montreux Sözleşmesi sayesinde barış ve istikrarın korunduğuna işaret etti ve bu devam etmeli dedi. Erenoğlu, geleceğimiz, çocuklarımızın geleceği buna bağlı. Bir provokasyon istikrarı bozar, zincirleme tepkilere yol açar şeklinde konuştu. Emekli Koramiral Kadir Sadıç da Karadeniz'in tarihte asla bir Rus gölü olmadığını ama Osmanlı gölü olduğu bir dönemin bulunduğunu anımsattı. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.